Giray merhaba. Burada serbest stilde yüzme çalışmanın videosunu izliyoruz. Birkaç noktada sana geri bildirim vermek istiyorum. Öncelikle suyun içindeki vücut pozisyonun genel anlamda iyi. Çok fazla sağa sola savruluyor vücudun. Onu biraz düz tutman gerekiyor. İkincisi kol çekişinle alakalı. Kol çekerken uzandığımda bak burada çok net gözüküyor. Kolumu sonuna kadar çekmem gerekiyor. Şu kısımda biraz daha net gözükecek. Kolumu suya sokarken en ilerideki suyu yakalamaya çalışıyorum. Suyu çekip itebildiğim kadar arkaya kolumu götürmem gerekiyor. Kolumu suya sokarken ilk önce parmak uçlarım girecek. Dirseklerim değil. Senin burada çok net gözüküyor. Önce dirseğin giriyor suya. Dirseğin aşağıda kalıyor. Ama ilk önce şu kısmın parmak uçlarımın suya girmesi gerekiyor. Bunların daha sonra girmesi gerekiyor suya. Biraz izleyelim videomuzu. Ayaklarımı çırparken Giray ne kadar sağa sola savruluyor sen de görüyorsundur. Bu ayaklarımı biraz bitişik tutmam gerekiyor. Yukarı aşağı çırpmam gerekiyor. Bunları biraz dikkat edeceğiz. Bak burada çok daha net gözüküyor. Sağa sola açılıyor ayaklarım. Evet, fazla açmadan. Bir de suyu çekerken parmak uçlarımı açmamam gerekiyor. Burada çok net gözüküyor. Eğer parmaklarımı açarsam su ellerimin arasından kaçacaktır. Suyu çekemeyeceğim. Hatta daha sonra itemeyeceğim. Vücudumu da ileriye doğru götüremeyeceğim böylece. Genel hatlarıyla ben senin yüzmeni beğeniyorum. Koordinasyonun iyi. Nefes çalışman iyi. Başını suya sokabiliyorsun. Başarıların devamını diliyorum. Derslerde iyi eğlenceler dilerim.